Selam millet. Dungeon videolarımızın 6.sıyla Operation Floodgate Dungeon'ıyla karşınızdayım. Yeni bir dungeon oyuna bu sezon eklendi. Evet, dungeon'a başlamadan önce şunu belirtelim. Şurada da görebileceğiniz üzere Stockpiles 0/5 var. Etrafta birazdan göreceğiniz kutular var arkadaşlar. Minimap'te de şöyle sarı daireler olarak görebiliyorsunuz. Bunları temizlememiz gerekiyor. Bakın tank öncelikle bu 3 tane sniper'ı çekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey bu trick shot'a interrupt atmamız gerektiği. Bir kişiyi seçip çok fazla hasar vurabiliyor. Aynı zamanda bu arkadaşların bu sürekli kesledikleri sniper'lar tanka değil rastgele birilerine atıyorlar. Tabi şunu da belirtelim. Bu üçlü az gelirse şu yandaki add'leri de çekebilirsiniz. Tank bakın buradan sonra ilk kutunun olduğu yere gidiyor. Burası biraz zor olabilir. Tanklar burada defansif bassın. Bakın vurmuyorum belli bir süre tank agroyu kolayca alabilsin diye. Burada birçok insan zorlanacağı olay sanırım şu testereler olacak. Bakın şu mini boss ya yere böyle sürekli testereler çıkartıyor. Sürekli hareket etmeniz gerektiğini unutmayın. Ardından bu Shredinator 3000 önüne bakın böyle bir alev püskürtüyor. Bunu da dodge'luyoruz. Burada interruptlanması ve stunlanması gereken bunlar beam atıyor. Bunları interruptlamaya çalışın. Çok fazla hareket etmemiz gerektiği için, çok fazla dodge'lamamız gerektiği için karakterinizin nerede durduğuna dikkat edin. Bakın tekrardan bu yerde testere çıkarma spellini kesecek. Tam böyle kafanıza atmıyor testereleri, o yüzden hareket etmeniz için size bir olanak tanıyor. Loader botlar var. Bunlar böyle etrafına dönüyor, sürekli hasar veriyor. Bunların da yakında durmamaya çalışın. Şu beamlere interrupt atın veya stun atın. Çok fazla hasar vurabilirler birden. Ardından bakın buradaki kutuları temizliyoruz. Kutuya sağ klik yapıp burayı patlatmamız gerekiyor. Bu add grubunda birçok insanın zorlanacağı durum DPS'e odaklanıp bu testereleri veya bu alev şeylerini dodge'lamamak olacaktır. Eğer odağınız bu mekanikleri yapmak olursa kolay kolay ölmezsiniz. Şu elektrikli suya sakın girmeyin. Sizi öldürecektir. Şimdi burada bir detay var. Şu architect masa gibi bir şeyin üstüne çıkıyor. Bu masayı kırmadan bu arkadaşa vuramıyoruz. Tekrardan loader botlar bakın wind up basacak. Etrafında dönmeye başlıyor. Bunlara dikkat edin.
Buradaki bu beam'e mutlaka interrupt ve stun atın. Benim yaptığım gibi. Healer'lar burada dikkat etsin. Bazı mekanikler tek bir kişiye üst üste gelebiliyor. Bakın buradaki druid gibi çok fazla hasar alabilir birden. Bu robotların sayısı fazlaysa ve size doğru geliyorsa da çok yakın durmayın. Ardından bakın burada ikinci kutu var. İkinci kutuyu da sağ klikleyip patlattıktan sonra başka bir add grubuna geçiyoruz. Bakın burada RPG isimli bir spell castledi. Şu arkadaş, etrafta dodge'lamamız gereken alanlar var. Bu sniper'ların şu trick shot'larına interrupt atın derim. Önemli. Burada healer'ların dikkat etmesi gereken bir durum var. Tankın üstüne bakın. Debuff birikiyor. Bunu ara ara dispelleyin. Burada inspector önüne şöyle mor bir frontal atıyor. Bunu dodge'lamaya dikkat edin derim. Sürekli bir yerlere zıplayıp böyle önlerine mor frontallar atıyorlar. Bu hyenalar bir spell castliyor. Bunu interruptlayabiliyorsunuz. Interruptlayın. Stun da atabilirsiniz. Ardından bu merdivenden çıktıktan sonra sağda boss karşılayacak bizi. Evet, bakın boss fight'a direkt Electro Crush'la başlıyor. Bu tanka çok fazla vuruyor. Canınız azsa dikkat edin. Bu sezonki en zor tank buster'lardan biri. Çok hızlıca hasar alabilirsiniz. Tabi ana boss bunu yaparken bakın şöyle dodge'lamamız gereken bir frontal da atıyor. Bu dronlar, tanklar bu Electro Crush'a mutlaka önlem alsın. Daha sonra DPS'lere Sonic Bomb isimli bir mekanik verecek. Bir kişiyi seçiyor bakın. Bana doğru bir dalga atacak. Bu dalgayı şu şekilde dodge'layabiliyoruz. Biraz yeseniz sıkıntı yok. Ama size doğru geldiği gibi bakın hemen hızlıca çekilmemiz lazım. Bunun gibi. Ve diğer arkadaşlarımıza çarptırmamamız lazım mümkün oldukça. Tekrardan atacak tanka Electro Crush'ı. Ve inanılmaz fazla vuruyor gördüğünüz gibi. Ya benim gördüğüm bu sezon en zor tank buster. Tanklar burada çok dikkatli olsun. Tekrardan Sonic Bomb atıyor. Ne tarafa doğru gideceğini bu şekilde görebilirsiniz. Diğer takım arkadaşlarımıza çarptırmadan önünden çekiliyoruz. Ardından boss Jump Start isimli herkese hasar vuran spellini castlemeye başlayacak. Burada healer'lar dikkatli olsun. Bütün partiye hasar verecek. Şimdi boss tekrardan başa sarıyor ve 3 tane drone'u tekrar çağırıyor. Bu ana kadar diğer 3 drone'u öldürmüş olun mutlaka.
Yoksa onlar birikiyor ve tanklar elektro karşı dikkat etsin. Ve aynı zamanda bakın bu alan artık elektrikle kaplandı. Burada durmamamız gerekiyor. Tekrardan bana Sonic Bomb attı. Şöyle boşluğa çekiliyorum. Bakın kimseye çarptırmıyorum. Ben de hemen kendime hızlandırma basıp içinden çıkacağım. Burada interruptlamamız gereken önemli bir spell var. Gördüğünüz gibi ara ara bu mecha drone'lardan biri maksimum distortion basıyor. Bunu mutlaka interruptlamamız lazım. Burada sadece boss'a odaklanmayın. Bu dronlara da vurmayı ihmal etmeyin. Bakın tekrardan Sonic Bomb geldi Druid'e. Bunu hemen hızlıca dodge'lamamız gerekiyor. Bakın tankın canı çok az. %67 ve Electro Crush geliyor. Ne kadar tehlikeli olduğunu göreceksiniz şimdi. %78 candan %12'ye kadar düştü. Burada tanklar çok dikkat etsin. Daha sonra hemen boss jump start kesiliyor. Burada healer'lar heal'layabilecektir. Ve tekrardan boss başa sardı. Dronlarını çağırdı. Tabi bu gibi durumlarda artık dronlara vurmayın. Sadece boss'a vurun. Boss'a single target atabilirsiniz. Tankın da bu elektrikli alandan mümkün oldukça hızlıca çıkartması lazım. Bakın şuralara kadar falan çekebilirsiniz. Burada sıkışmanıza gerek yok. Aslında alan olduğundan fazla geniş. Daha sonra boss'u kestikten sonra hemen şu merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Üçüncü kutuya. Burada mini boss seviyesinde bir add var. Zor bir add. Şu Warp Blood'a çok dikkat edin. Healer'lar, DPS'ler. Böyle bütün partiye vuran hem damage vuruyor hem healing absorb veriyor. Burada healer'lar dikkat etsin. Canınız azsa da DPS'ler defansif basın. Bunu galiba bir her 10 saniyede bir yapacak. Ara ara böyle Blood Blast isimli bir spell atıyor. Bunu interruptlayın. Blood Blast'ı arka arkaya atıyor. O yüzden ilk Blood Blast'ta bütün parti interrupt atmasın. İkinciye biri mutlaka saklasın. Tekrardan Warp Blood basıyor bakın. Tüm partiye hasar vuracak. Giderken bu kutuya sağ klik yapıp patlatmayı unutmayın. Bu üçüncü kutuydu. İki tane daha kutu var patlatmamız gereken. Dördüncü de şu merdivenlerden çıkılıyor. Hemen şurada. Aynı add'ler burada da var. Burada hedefiniz genellikle Blood Warper'ın üzerinde olsun. Şu Blood Blast'ı interruptlamak için. Burada turuncu çemberler çıkacak. Alan biraz dar. Dikkat edin. Tekrardan Warp Blood bastığında canınızı kontrol edin. Evet, burada add'leri öldürdükten sonra arkadaki kutuya da sağ klik yapıp patlattık. Dördüncü kutuydu bu. Şuradan glider alacağız ve aşağı doğru uçacağız.
Bu dungeon'da tek bir rota yok. Buradan aşağıdan gidip de yapılabilir aslında. Ama genellikle bu rota kullanılıyor. Bu grupta iki tane add önemli. Şu kontraktörler ve surveyor'lar. Bu surveyor'lar hem böyle dinamit atıyor bakın, hem de size beam atıyor. Bu dinamitlerden bir tane yediğinizde sıkıntı olmayacak ama ikisi aynı anda size gelirse ölebilirsiniz. Bakın bu beamlerini mutlaka interrupt veya stun atın. Her türlü alan stun'ında yiyorlar bunlar. Bu architect nail gun atıyor, sizi rootluyor ve hasar veriyor. Bu o kadar sıkıntı değil ama üstüne bir de beam yerseniz mesela o zaman sıkıntı olabilir. O yüzden o beamleri interruptlayın, stunlayın. Healer da mümkün oldukça herkesi %100'de tutmaya çalışsın. Çünkü iki kişi aynı anda hem beam gelebilir hem dinamit gelebilir. Bunları öldürdükten sonra zor bir add grubu karşımıza gelecek. Başta öldürdüğümüz o shredinatörlerden var. Bu sefer iki tane var. DPS'ten ziyade mekaniklere daha fazla odaklanın derim. Bakın gördüğünüz gibi testereler çıkıyor. Bu sefer iki tane testere çıkacağı için gözünüz sürekli yerde olsun ve bu flamethrower'da olsun. Testere attıktan sonra yere böyle flamethrower atıyorlar. Dodge'lamamız gereken yere böyle yeni testereler çıkartacaklar. O yüzden hareket edin sık sık. Shredinatörlerin canı azaldıktan sonra da şu arkadaki add'leri çekebilirsiniz. Bakın burada flamethrower'ların nereye doğru püskürtüldüğüne de dikkat edin. Ardından ikinci boss bizi karşılayacak burada. İki tane boss'tan oluşuyor. Bunların aynı anda kesilmesi gerek. Mechagon Workshop'un ilk boss'u gibi ikisinin can havuzu da birbirinden farklı. Bakın Goblin olan diyeyim. Küçük şu uçan kadın. Fight başlar başlamaz böyle dodge'lamamız gereken frontal'lar atıyor. Bunları çarpmıyoruz asla. Ve daha sonra yere bakın bir sürü patlatmamız gereken bomba gibi şeyler koyacak. Burada tankların işi çok zor. Bunları yan yana getirmek bayağı bir zor. Gördüğünüz gibi sürekli dodge'lamamız gereken şeyler atıyor. Daha sonra bu boss'un en önemli olayı oldu bakın. Sırayla rastgele birilerini seçiyor. Birazdan büyük olan boss bize doğru kafa atacak, charge atacak bakın. Bakın buradaki bombayı patlatmam gerektiği için bana doğru koşuyor. Bana doğru gelirken de çekiliyorum. Bana charge attıktan sonra hemen başka bir takım arkadaşımı seçip ona göre ona charge atacak. O yüzden bu bomba temizleme mekaniği olurken buradaki benim arkadaşlarımın yaptığı gibi kalan bombaların yakınında durmaya bakın. Hani bunları vuracağım diye bossları takip etmeyin. Büyük ihtimal wipe yerseniz bu yüzden yiyeceksiniz. Çünkü bu ekip bunları vuracağım diye buraya gelseydi buradaki bombaları kimse temizleyemeyecekti. Ardından tankı seçti. Tankın zaten üstünde kırmızı işaretleri görüyor.
Bakın tank buradaki bütün bombaları bu şekilde temizleyecek. İzleyin bakın. Zaten üçü de burada bekliyor. Çünkü üçünden birine de atabilir. Bana atamaz. Bana zaten attı. Healer'a da büyük ihtimal atamaz. Az önce onu atmıştı. Onlar orada bekledi, biliyorlar çünkü mekanik gelecek. Burada tanka geldi. Tank da bakın orada durdu. Önünden çekilin tabi boss'un. Büyük boss 3 bombaya da kafa atıyor ve bütün bombaları temizledik. Şimdi burada healer'ımız hemen dispellediği için gösteremedim. Ama bakın Druid'e bir dispellenebilen bir şey attı. Üzerinizde durursa size hasar veriyor. Ama bir güzelliği var. Healer bunu dispellediğinde siz bu çemberle şu bombaların yanındaysanız bu bombaları patlatıyorsunuz. Healer'lar için biraz zor bir durum ama takip edebiliyorsanız bu şekilde de bomba patlatabilirsiniz. Hemen dispellemeyebilirsiniz yani. Tankların bir şeye daha dikkat etmesi lazım burada. Bu Bront, yani büyük olan boss. Arada şöyle Wallop isimli bir şey basıyor bakın. Bu tank buster ve aynı zamanda yakınlarda birinin de olmaması lazım. Cleave vurduğu için bize de hasar verebiliyor. Bomba temizlemeyi bir daha görürsek daha iyi anlarız. Bakın keza her yere bombayla döşedi. Ben bakın buraya, bu köşeye geldim. Çünkü bana atarsa diyorum ki şu iki bombayı temizlerim. Aynen öyle yapacağım. Boss bana doğru geldiğinde de kenara çekiliyorum hemen. Unutmayın, hemen ardından bir daha atacak. Yani hiç beklemeyecek. Siz önünde durmayın. Diğer takım arkadaşlarım buradaki bombaları temizliyorlar. Evet, şu kısımda daha iyi gösterebiliriz tekrardan. Bakın bana geldiği zaman ön köşedekini temizlensin diye burada durdum. Boss ardından hemen bir daha charge atıyor. Takım arkadaşlarım bunu bildiği için buradaki 3 tane bombanın yanına geldi. Bu şekilde de tekrardan o bombaları temizlediler. Bu bomba temizleme kısmında DPS'ten ziyade mekaniğe odaklanırsanız ve panik yapmazsanız hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Yani burada değinebileceğim, dikkat etmeniz gereken ne var? Örnek veriyorum. İlk önce healer'a attı. Artık healer'a bir daha atmayacağını biliyorum. Burada şans, ben uzakta duruyordum. Bana geldi. Tam tersi de olabilirdi. İlk önce şu tarafı da temizleyebilirlerdi. Hiç sıkıntı değil. Ben bu uzakta kalanı temizliyorum. Önünde durdum. Daha sonra çekileceğim. Bakın üçü de oraya yaklaşıyor. Çünkü biliyorlar ki üçünden birini atacak mekaniği ve bombalar sadece zaten burada var. Ve bu üçünü de bu şekilde temizliyorlar. Daha sonra bu bossları aynı anda öldürmemiz gerek. İkisini de öldürdükten sonra 5. kutu burada açılacak. Bunu sağ klik yapıp patlatmayı unutmayın. Daha sonra aşağı tekrar iniyoruz. Şu büyük alana gideceğiz. Etrafta bakın böyle bir sürü add var. Bunların hepsini temizlememiz gerekiyor. Yavaş yavaş da gidebilirsiniz. Burada bakın bu kelpler etrafında dönüp dönüp size hasar veren Mekanik yapıyor. Bunlar her türlü stun, CC yiyorlar. Şu bastığı Restorative Algae isimli şeye interrupt atmaya çalışın veya stun atmaya çalışın. Sanırım kendi canlarını yeniliyorlar onları bastıklarında. Ve aynı zamanda bakın etrafta şu kırmızı şeyler dönüp duruyor. Bunlar bu şekilde yere bombalar atıyor. Mesela beni hedefledi. Ben çekiliyorum partiden. Burada çok hızlı olmanız lazım. Dikkat etmeniz lazım. Çok fazla hasar atıyor ve çok hızlı atıyor. Evet, bu kadar temizlemeniz yeterli. Şu sol tarafı almanıza gerek yok. Daha sonra şu bombayı patlattıktan sonra 3. boss çıkacak. Şimdi bakın fight başlamadan önce left or right diye bir soru sordum. Buradaki kastım birazdan birbirimize bağlayacak bizi. O mekanik olurken sağa doğru mu gideceğiz, sola doğru mu gideceğiz? Bunu soruyorum. Genellikle sola doğru gidiyorlar. Sol dediler. Evet, fight başlar başlamaz tanka bakın Sludge Claws isimli tank buster atıyor. Hem tanka belli bir miktar vurdu hem healing absorb verdi ona. Bu fight'taki en önemli olay iki kişi birbirine bağlayacak birazdan. Göreceksiniz. Bakın şöyle yeşil bir dal gibi bir şeyle bizi birbirimize bağladı. Bütün mekanikleri yaparken bakın böyle önüne frontal atıyor. Birbirimize yakın oynuyoruz. Ben ve Druid'i bağladı. Bağladığınız kişi de böyle yeşil olduğu için bu şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi başta sormuştum ya ben sol mu sağ mı diye. İşte bunun için sağ mı gideceğiz sola mı? Sola gideceğimizi bildiğim için sola doğru kaçıyoruz. Dikkat edin. Şu kırmızı şeyler çok tehlikeli. Bizi hedef alıyor. Bakın bu kırmızı dairelerden de kaçıyoruz. Daha sonra fight'in en zor yeri. Burada şimdi bir sürü su dalgası gelecek üstümüze doğru. Bunları dodge'lamamız lazım. Bağlı olduğumuz kişiye de yakın duruyoruz. Bakın bu Sludge Claws bazen çok fazla vurabiliyor. Buna dikkat edin. Burada tanka çok vurdu. Sonra beni tekrar bağladı bakın. Yine Druid'e bağlandım. Daha sonra Zeppelin Baraj'da hedefleniyorum. Burada partiden biraz uzaklaşmamız gerek. Tabi bunu yapmak çok zor. Bağlı olduğunuz kişiyle. Ama sürekli bakın hareket ediyoruz. Ardından su dalgaları tekrar geliyor. Burada benim yaptığım gibi bir tane su dalgasını yemeniz kaçınılmazsa öncesinde bir defansif basın. Bakın burada ben Paladin'in kalkanını basıyorum. Çünkü şunu yiyeceğim yani kaçamayacağım. Anladım onu.
Bakın arkadan, sağdan, soldan her yerden geliyor. Burada yani DPS'e falan odaklanmayın. Kaçmaya çalışın. Tabi orada healer'ların işi çok zor. Hem kaçıp hem partiye heal atmak zor olacaktır ama ekip arkadaşlarınız su dalgalarını dodge'larsa işiniz daha kolay. Tekrardan tank buster'ı atacak boss. Tankın canı %100. Burada çok sorun olmaz. Bu tank oynayan arkadaşlar 3. boss'taki bu Sludge Claws'a çok dikkat etsin. Bakın tekrardan bizi bağladı. Şamanla bağlandım. Hem üstünde yeşil bir ok çıkıyor, hem de rengi böyle yeşile dönüyor. Tekrardan sola kaçıyoruz. Ardından hem su dalgaları gelecek hem de şu kırmızı şey gelecek. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Tekrardan tanka tank bastırtacak. Tank burada %100 de olmalı her zaman. Tekrardan sola doğru kaçıyoruz. Şimdi bakın burada niye uzaklaştık? Olur da şu kırmızı şey bizi hedeflerse daha rahat kaçabilelim diye sola doğru biraz böyle dibe doğru kaydık fark ettiyseniz. Tekrardan su dalgası çıktı hemen önümüzde. Bakın bağlıyız. Şimdi önümüze frontal atacak. Böyle biraz uzak kalsanız sıkıntı olmaz. Tekrardan su dalgaları geliyor. Bakın su dalgaları gelmeye başladığında healer'ıma yardımcı olabilmek adına hem de hata yaparsam ölmeyeyim diye hemen defansifimi basıyorum. Zaten canım %35'lere kadar geriliyor. Burada bakın Paladin'in kalkanını bastım kendime. Burada bu şekilde defansiflerinizi basarak healer'ınıza yardımcı olabilirsiniz ki olmanız da gerek. Yoksa ölebilirsiniz. Evet, boss'u öldürdükten sonra şu tünelden içeri gireceğiz. Evet, burada çok zor bir mini boss var. Bir tane balık. Balığın böyle zararsız göründüğüne aldanmayın. İlk mekaniği böyle etrafa su baloncukları atıyor. Bunlara çarpmamamız lazım. Daha sonra frontal atacak böyle. Onu dodge'lamamız lazım. Eğer baloncuğa kafa atarsanız size tek atıyor. Daha sonra Backwash isimli spellini keslemeye başlayacak. Bu bütün partiye çok fazla vuruyor. Bakın böyle kafamıza su dalgaları atıp duruyor. Burada healer'lar hazırlıklı olsun. DPS'ler de defansiflerini bassınlar. Gerçekten çok fazla vuruyor gördüğünüz gibi. Tekrardan su baloncukları attı. Bunlara sakın çarpmayın. Aynı zamanda hareket de ediyor bunlar. Önüne attı, dalgadan kaçtık. Tekrardan bize çok fazla vuracak. Burada defansiflerinizi kullanın.
Bakın ben tekrardan Paladin kalkanımı bastım. Çünkü healer'ın işi de çok zor burada. Hızlı hızlı bu 3 mekaniği sürekli tekrar ediyor. Evet, burada bizim tank gibi yapmayın. Çok hızlı gitmeyin. Çünkü burada electrician'lar önemli. Bunların attığı bu boltlara interrupt atın, stun atın. Bakın bu inspector de sürekli önüne böyle mor bir frontal atıyor. Bunu dodge'layın. Electrician'ın attığı o bolta interrupt veya stun atın. Şu arkadaşları çekmiyoruz. Direkt buraya gidiyoruz. Şimdi size önerim şu dörtlüyü önce kesmeniz. Şuradaki jump starter'la birlikte çekmemenizi öneririm. Bu jump starter mini boss seviyesinde zor bir add. Bakın yere dodge'lamamız gereken şeyler attı. Ardından bir kişiye böyle çok fazla hasar veren bir dot bırakıyor. Bu dispellenebiliyor. Healer'lar dispelleyebilir. Bu yerdeki mavi şeylerden kaçıyoruz. Aynı zamanda inspector da bu sırada frontal atıyor önüne mor. Tabi size önerim jump starter'ı ayrı kesmeniz. Ama bizim gibi böyle toplu kestiyseniz de size göstermiş olayım. Burada iki tane jump starter var. Zor bir yer. Burada healer'ların çok fazla heal atması gerekiyor. Yeri sürekli dodge'lamamız gerek. Mavi çemberler çıkacak. Tank oynuyorsanız da bu Spark Slam size çok fazla vuruyor. İki tane atacakları için canınızı sürekli kontrol edin. Evet, iki tane jump starter öldürdükten sonra dördüncü ve son boss karşımıza gelecek. Mekanik olarak zor bir boss. Boss fight'a başlar başlamaz Turbo Charger'la başlıyor. Bu gördüğünüz üzere bütün partiye belli miktar hasar veriyor sürekli. Ve aynı zamanda üstünde durmamamız gereken mavi şeritler atacak bize. Bunları dodge'luyoruz. Healer'ın da bu sırada alan heal atması gerekecek. Daha sonra bakın etrafa su alanları bırakacak boss. Bu gölet gibi yerlerle birazdan çok işimiz var. Ama önce bu dungeon'da bütün tank buster'larda olduğu gibi çok zor bir tank buster var. Thunder Punch isimli tanka çok fazla hasar vuracak ve size knockback atacak. Burada bizim tankın yaptığı gibi yapın. Sırtınızı şu tarafa verin. Size çok fazla hasar vuruyor ve size knockback atıyor. Ardından burada Giga Zap basacak. Giga Zap size böyle etrafınıza bir çember veriyor. Bunu kimseye çarptırmadan tek başınıza yemeniz lazım. Ve aynı zamanda şu göletlerin yanında asla durmayın. Bunları elektrikli hale getirmemeniz lazım. Aynı zamanda bu Giga Zap üzerimizde bir debuff bırakıyor. Bize hasar veren healer'lar burada dikkatli olsun. Şimdi bu boss'un en önemli mekaniği birçok grubun da wipe yemesine sebep olabilecek şey. Buraya dikkat edin. Bakın boss bir kişiye Leaping Spark isimli bir tane böyle elektrikli bir şey atacak. Hedef siz olduğunuzda da kırmızıyla gösteriyor bakın. Parlayan elektrikli şey beni takip edecek. Buradaki amacım benim bunu temiz bu su göletlerinin içine bıraktırmak. O beni takip ediyor şu anda.
Bakın benim bu elektrikli şeyim bu. Ben de buradaki su göletine onu çarptırdım. Tekrardan göstereyim. Şimdi bana bakın hedef aldı. Bakın elektrikli orb, gölet ve ben göleti aramda bırakıyorum. O bana doğru gelirken bu suyun içine düşüyor ve artık o şeyden kurtuluyorum. Ve şöyle bir durum var burada. Su birikintisini artık kullanamıyoruz. Bakın elektrikli hale geldi o. Ama burada temizler var. Mesela iki tane daha temiz yer var. Burada tank buster gerçekleşecek. Tankın çok dikkatli olması lazım. Tanklar için zor bir boss. Bizim tank burada bir hata yapıyor. Siz onu yapmayın diye göstereceğim. Sırtını buraya verdiği için bu Thunder Punch hem çok fazla vuruyor hem de knockback atıyor. Bakın uçacak. Tanksanız sırtınızı asla şuraya vermeyin. Tekrardan bakın bana Giga Zap attı. Bunu hiçbir suya değdirmiyorum. Çünkü elektriklenmemiş su bırakmamız lazım etrafta. Tekrardan boss başa sardı. Turbo Charger atacak. Hem bütün partiye çok fazla hasar vuruyor. Hem de dodge'lamamız gereken mavi şeritler çıkartıyor. Bakın su birikintileri tekrardan yenilendi. Boss yine sırtını şuraya verdi. Mutlaka buna defansif basın. Çok fazla hasar yiyeceksiniz. Bana Giga Zap atıyor. Diğer arkadaşlarıma veya su birikintilerine çarptırmamak için bakın çekiliyorum. Yine bana hedef aldı. Şimdi nasıl yapacağım görün. Benim orbum bu. Üstü kırmızı. Şuradaki su da temiz. Buradaki de temiz, buradaki de temiz. Hani diyebilirsiniz ki bu elektrikli olsaydı ne yapacaktım? Aynı şey yapacaktınız. Bakın. Hemen bana doğru geliyor ya. Su birikintisinin önünde duruyorum. Benim elektrikli orbum su birikintisinin içine düşüyor ve kurtuluyorum. Yapmanız gereken bu. Etrafta yeterli sayıda su birikintisi oluyor. Merak etmeyin. Zaten o orblar da hemen kafanızı atlamıyor. Yani belli bir süreniz oluyor onu sürükleyebilmek için. Ardından tekrardan aynı şeyler olacak. Turbo Charger'dan sonra da şöyle dodge'lamamız gereken şeyler atıyormuş. Onu fark etmemiştim. Bakın su birikintilerimiz yenileniyor. Burada bayağı bir su birikintisi var. Panik yapmanıza hiç gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane temiz su var. Yani orb sizi takip ettiğinde aceleye kapılıp panik yapmayın. Tabi bu Giga Zap'i de temiz sulara çarptırmamak için bakın kaçıyorum. Burada boş yer var. Buraya gideceğim. Tek başıma yiyeceğim onu. Healer'lar burada dikkat etsin. Giga Zap yiyen kişinin üstüne bu debuff çok fazla hasar vuruyor. Ama ben burada hemen Paladin kalkanımı basmışım. Healer'a kolaylık olsun diye. Bakın tekrardan bana atıyor onu. Hemen zaten dibimde temiz su var. Önünde duruyorum.
İçine düşürtüyorum orbu. Bu kadar basit. Daha sonra boss'u öldürüyoruz ve dungeon'ı bitiriyoruz. Evet, bence güzel bir dungeon, eğlenceli bir dungeon. Tank olarak oynamasam da tankların zorlandığını hissettiğim en zor dungeon bu oldu. Birinci boss, üçüncü boss ve dördüncü boss çok can yakıcı tank buster'lar var. Ama dungeon bir iki oynayışta çok kolaylıkla anlaşılabiliyor bence. Evet, bu dungeon'lık benden bu kadar arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dungeon videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.